Alma.
Oldu mu şu an? Okey misin? Kanka bunun başka opsiyonu yok.
Sen başla, ben. Şimdi ben seni yeneceğim şimdi bak.
Zaten ben kazandım ya.
Zar tutuyorlar aşkım ya.
Ebesinin nikahı getir. Şey getir.
Beş seferdir arda arda çift gelme, aynı şey gelme ihtimali var mı?
Lan getir getir.
O dediğiniz şey sahte zarlarla oluyor.
Tutup böyle böyle yapıp atıyormuşsun gibi.
Lan nasıl tutacağım başka türlü?
Beş seferdir arda arda üç üç beş beş altı altı gelemem, istatistiksel.
Nasıl yapayım? Benim yerime de sen at.
Ben atıyorum gelmiyor.
Bak gözümü kapatıyorum. Yanlış taşla sayabilirsin ha. Başka türlü yenemezsin çünkü beni. Bak sallıyorum ha.
Çok korktum ama.
Sakin ol, sakin ol clean girl. Kır lan, kırmazsan bak.
Senin şeyine düşmeyeceğim lan. Ama iğrençsin Melih ya. Seni yenmek istiyorum.
Kır kır.
Dur dur dur.
Bak bunu yapmayana oyun vermezler.
Biraz.
Yok be, ne kırması.
Oynamayacağım.
Hadi niye ağlıyorsun sen?
Tamam sus sus sus.
Niye? O gözyaşları nerede?
Lan.
Ya ben seni birazdan Mars edeceğim, haberin yok.
Sus sus.
Kaç?
Üç.
Allah kahretsin.
Severler güzeli gencisi.
Bileydim böyle olacağını bileydim. iki, iki, üç. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Çok korkuyorum.
Durun durun, biri benim yerime atsın, zar tuttu diyecek.
Çalkalayarak at.
Dur bir de hatta şöyle çalkalayayım bak.
Sakın. Sakın. Kibir. Çok kibirlisin.